Evet arkadaşlar. Baba. Baba video başladı.
Arkadaşlar evde ne var yok hepsini kestiriyor. Hepsi.
Odun yok yakacak.
Odun kalmadı. Aman kardeş dikkat elini ayağına kardeş. Getir lan getir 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 ha.
Evet.
Getir lan.
Orada bir yardım et ya.
Ha getir abi getir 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 getir.
Yürü taşlara baba yürü.
Sen neden şey yap belim ağrıyor benim. Öte git şöyle bir. To tozdan öte çekil lan şöyle. Ne arar dibimde ya?
He.
Oğlum şu telefonu bir öte götür lan. Ağzıma mı sokacağım telefonu ya? Para ver lan.
Yok.
Lan bir sigara ver.
Evet şey yardım et. Önce sigara erkek.
Sigara ver lan bir kafam dumanladı lan. Kafam dumanladı. Ver lan sigarayı bile.
Ha.
Allah ne aa, vereceğim bir sigara ya. Benim yanım koptu zaten ya. Elemanları sokaktan buldum lan.
İyi. Seni çalış yürü.
Pa para mara vermiyor. Bir kola ısmarlarız tamam devam. Paramız cebimizde kalır oğlum kafayı çalıştır.
Tamam ben öyle mi?
Dalga mı geçen lan sen? Git lan şu telefonu öte götür lan. Oğlum bir uzaklaş şöyle. Dibimde ne arar ya? Manyak mısın? Arıza mısın ya? Bir git ya.
Yardım et yürü ya.
Ya ne yardım edeceğim? Benim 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 koptu anlamıyorum ki. Adam bir şey diyor ya. Hadi. Hadi.
Evet. Mehmet, Mehmet Ağa. Hasan gel. Hasan. Taşı Hasan taşı. Hasan. Hasan. Evet baba görüşürüz abi. Havuzun içinde ne işin var ya?
Kolay gelsin kardeşim. Yavaş oğlum boruyu kıracak yavaş. Ya şuraya sonra boruya atmasınlar şimdi lan. Gider borusu var lan gider borusu.
Yürü söyle. Yürü söyle.
Lan gider borusuna atıyorlar lan yavaş.
Hasan yavaş Hasan.
Hasan şu boruya atacak şimdi. Boruyu kırmayın bak.
Hasan, Hasan yavaş Hasan.
Oradan bok akıyor, akıyor ya. Oğlum boruya dikkat edin ya.
Ya var mı Hasan? Hasan var mı diyor Hasan.
Atmam dayı.
Abi tamam bir nefes alın ya. Bir nefes al. Sağ ol, elinize sağlık.
Alalım içeri ya.
Allah razı olsun.
İçeri devam edin dayı.
Evet gençler, gençler elemanlarımız hızlı.
Tamam. Ben sigara yok abi, verdim.
Baş eleman Hasan Yıldız.
Mehmet Bey aldım ben de.
Baş elemanımız Hasan Yıldız. <laughs>
Abi elinize sağlık. Sigaram burası abi, sigaram yok.
Kadir. Bak gençler bir sigara abi, sigara var mı sigara?
Mehmet bir yere gitmiyor lan. Lan içinde. Nereye gidiyorsun lan?
Kadir bir selam söyle videoda.
Otur lan. Ya şu odunlar şurada.
Selamünaleyküm. Odun kesmeye devam babayla.
Biraz bağır, sesin gelsin ya.
Alo.
Bağır bağır, cayır cayır kopar.
Anladın.
Ne?
Babayla odun kesmeye devam. Bugün de böyle dedik. Pazar günü.
Allah razı olsun, elinize sağlık.
Sıkıntı yok abi.
Bizim mahallenin dedeleri bunlar. Çocuklar, Allah razı olsun. Benim bir dediğimi ketmezler.
Kadir Çakır.
Ankara'yı biliyorsun değil mi? Ankara'ya sürmek istiyorum Ankara'ya.
Evet abi.
Aman ne, nasıl da ama. E, ne gideceğiz?
Gayet iyi. Ne zaman gideceğiz?
Maksim Kalurcu'ya çağırıyorlar.
Mehmet bir selam söyle videomuza.
Vallahi.
E, gidelim mi?
Gidelim.
Masraflar senin abi.
Evet Hasan Yıldız. Şu karizma abi bak be kardeşim benim be.
Nazar ettin bize.
Aa.
Yapma be dayı.
Hasan Yıldız taliplerini arıyor. Bayanlara sesleniyor. Taliplerini arıyor Hasan Yıldız.
Evet.
Doğru.
Hasan evet kriterlerin nelerdir kardeşim?
Kriterlerim mi?
Evet.
Üç tane evim var. İki tane arabam var.
Evet.
Esra Erol'daki gibi. Neydi o? Esra Erol mu? Neydi o? Ee, Esra Erol.
Esra.
Taliplerimi bekliyorum.
Taliplerindeki kriterlerin nelerdir Hasan?
Onu söylemeyin. Beni tanırsa öğrenirim.
Nefes alsa yeter diyor Hasan kardeşimiz.
Yok, alakası yok.
Gelin lan burada ses var, gelin lan buraya ya.
Baba!
Gelin.
Baba Hasan Hasan taliplerini arıyormuş.
Nerede? Nedir ne?
Hasan'a kıza bakıyor. Taliplerini arıyormuş Hasan da.
Tamam.
Bayanlara sesleniyoruz buradan baba.
Arkadaşlar bu benim yeğenim olur bu çocuk. Benim öz yeğenim, bu da yeğenim. İkisine e, Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızı arıyoruz. Tamam mı? Kızı olanlar Allah'ın emriyle kapınızı çakacağız. Tamam mı?
Hayır, nasibimizde varsa olur.
Bak.
Aynen hayırlısı.
Nasip nasip.
Evet.
Tamam mı? Böyle abdestinde namazında olsun bak, tamam mı? Allah'tan korkan, kuldan utanan, beş vakit namazını kaçırmayan e, böyle hayırlı bir kız gelin istiyoruz, bekliyoruz.
Evet.
Ağzıma mı sokacak telefonu bir öte git lan. Evet evet evetine sıçacağım olayı. Sen de belli evet evet değil. Allah Allah.
Dayıyı kızdırmayın ya.
Kafama ağrı girdi ya
Dayı kızdırmayın
Dayımı kızdırmayın, kafasını
senin, senin bokuna.
ya.
attırmayın.
Dayı kızdırmayın Ünal babayı.
Abi siparişi verdik. Onlar, onlar dönerler bana.
Ne zaman gelir dayı?
Mes mesaj, mesaj atarlar bana.
Ne zaman gelir? Hangi kargoyla gelecek?
Kargo olur mu abi? Allah'ın emriyle bizi varacağız kapısına ya. Lokumu, şekeri, bisküvi, çikolata hazırla. Gül mül.
Sıkıntı yok abi.
Tamam mı abi sen de?
Sıkıntı yok abi. Et ekmeği de koyarız.
Tamam.
Konyalıyız ha, et ekmek olmaz.
Ko kola, kola da kola.
Aynen.
Erkan, Erkan nerede Erkan?
Erkan yok.
Erkan kola kat Erkan.
Erkan rahmetli oldu.
Rahmetli mi oldu?
Ya.
Erkan abi selam var baba. Dün gör, iki gün önce gördüm.
Ne zaman lan? Rahmetli oldu dediler bana.
Yok ya Erkan abi denk geldi bankamatiğin orada. Sen, sen zannetmiş beni. Pusu kurmuş.
Ya.
Arabanın arkasına saklanmış. Ünal Baba diye atladı baktı ben.
Ne bileyim rahmet, rahmetli oldu sandım lan.
Erkan abi seni arabayı görmüş.
Öyle dediler ya geçenlerde.
Ne rahmetlisi baba ya.
Demek o başka Erkan ya.
Allah korusun baba ya.
Allah korusun tabii ya.
Erkan abi sayesinde fenomen oldun ya.
Erkan'ı severim ben ya.
Köfteci Erkan abim.
Yok ya şu benim e, eleman çırak.
Ha.
Ya.
Boyacılık zamanında ben yetiştirdiydim Erkan'ı.
Öyle mi?
He, ustası benim.
Ustası sensin yani.
Boyacıların kralı benim biliyorum. Şahı benim.
Ya senden, senden başkası yalan.
Boya, boya işleri benden sorulur arkadaşlar. Dış cephe, iç cephe, mantolama,
Yalıtım.
Yalıtı.
yalıtım, duvar, çatı kiremit aktarma işleri hepsi var.
Yıkım. Hepsi var.
Yıkım.
Bina yıkım işleri, hurdacılık. Alırım, alırım dedim mi alırım.
Alırım. Alırım. Alırım.
Ben bunu beş yüzden aşağı satmam diyorum. Hurdacı, alırım. <laughs> Yalaklığımızı da yapalım burada değil mi?
Aynen.
Yalaklık bizim işimiz değil mi abi? Biz ne de olsa Konyalıyız abi.
Aynen öyle abi.
Yalaklık deyince akla biz geliriz.
Dayı Afyon'un kaymağı Konya'nın manyağı derler.
Ha biz manyağız, biz deliyiz arkadaşlar.
Ha biz manyak. Deliyiz biz arkadaşlar.
Biz deliyiz arkadaşlar.
Kimse yok bizde.
Kimse bizde kafamız tertemiz.
He bizde kimse yok. Ha kafada kimse yok.
Zaten dünya malı dünyada kalıyor.
Al, alkolsüz kafa bu, alkolsüz. Bir de alkol içtiğimizi düşünün.
Telefon çalıyor.
Kim lan bu?
Alo dayı.
Kim lan? Ya boş ver, lüzumsuz ya.
Aç ben ne diyor ya? Ne açma?
Ya siktir boş ver ya.
Boş aç ben ne diyor ya? Hoparlörü aç ben.
Ver dayı. Dayı ya. Kim bu ya?
Ya sövme oğlum, ne sövüyorsun çocuğa?
Niye sövmeyeyim dayı ya? Çolukla çocukla mı uğraşacağız dayı bu yaştan sonra?
Allah, sövme lan abi.
Hasan saat
He?
Ya sövme lan.
saatlere bakıyorduk. Hasan sövme ayıp ya.
Hayır.
Ya niye sövmüyorsun?
Çolukla çocukla mı uğraşacağız?
Tamam da niye sövüyorsun ya?
Hayır, çolukla çocukla mı uğraşacağız bu saatten sonra?
Ya sövmeyeydin ya, ayıp oldu ya.
Ya niye sövmeyeyim dayı? Gelsin çıksın gelsin karşıma.
Ya konu o değil ya, çocuk o sekiz on yaşında ya, ayıp olur
Ya o sen niye alacaksın?
Tamam ne yapayım?
ya.
sekiz on yaşındaysa
Ya
Ha, Hasan video...
çocukluğunu bilecek.
ay, arayayım, arayayım da çocuk
Yok yok.
Yok dayı neyini arayacaksın ya?
la. Dur lan,
Bir ben
Arama arama.
dur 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 ya.
Dayı niye ararsan bana ayıp edersin dayı.
konuşayım ver.
Vallahi
Dayı arama.
Bana ayıp edersin dayı.
değil ya, ama ayıp olur çocuk, çocuk vallahi.
Bana ayıp edersin dayı.
Arama.
Lan ağam yapma lan, vallahi yapma.
Hasan videodaki arkadaşlar özür dilemen lazım küfür için kardeş.
Ne?
Bayanlar izliyor.
Küfür için özür dilerim ama haklı değil miyim arkadaşlar?
Yani hayranım, hayranım.
Haklıyız.
Ya bırakılır dayı ne hayranı ya. Bu yaştan sonra çolukla çocukla mı uğraşacağız?
Ya yapma yapma. Yine küfür iyi bir şey değil.
on yaşında. Ama yine
Küfür, dayı hak edene küfür edeceksin.
Ya tamam hak eden edeceksin de ama bu hak etmedi ama.
Hak edene küfür edeceksin. Dayı bak.
dakika başı telefon arıyor. Baba
Hak etmedi ama.
Durma abi seni arayıp duruyor.
sen sövüyorsun kendin.
Sus lan bir.
Kendini temize çıkarıyor. Kendin aradığını sövüyor.
Sıçarım hala çarkına bak. Ben, ben hak edeni ben de söverim ha.
Engelleyiversene dayı.
Bende de geri vites yok. Amına koy. Bak ben de ben de ben de sövdüm.
Biz senden öğrendik dayı. Ha senden öğrendik yani.
<laughs> Yani hocanız benim.
Ha.
<laughs> Elden gel.
Elden gel. Aman dayı elimi kıracaksın ne örün?
Elden gel. <laughs> Ben kiremitçiyim unutma.
Kiremitçisin.
Ben kiremitçiyim.
Hata benden elimi uzattım
Kiremitçilerin
<laughs>
sana.
kralı Ünal Baba.
Kıracağım.
Resmini
Neyse bir de
Tespit düştü lan dayı.
düşürdüm baba.
bunlar ikisi de hatıra.
Küfür için kusura bakmayın arkadaşlar. Bu, bu seferlik böyle oldu.
Bunun ikisi de hatıra baba.
Bu da benim hatıram dayı.
Eyvallah.
Bu da benim.
Ama kıyak değil mi?
O kıyak.
Ben bunları yutarım, ham yaparım yani. Ha ham yaparım.
Evet baba. Şey bir de bakalım.
O dedi bize iş çıktı ya. Şimdi her taraf her taraf battı.
Oduna bakalım abi ya. Oduna.
Talaş tozu bilmem ne.
Oduna bakalım ya.
Odunlara bakmaya gidiyoruz arkadaşlar. Kesildi mi, kesilecek mi? Ne durumda?
Evet. Ünal Baba'yı arkadan yakaladık arkadaşlar.
Odunlar ne durumda?
Ünal Baba. Ünal Baba.
İnan baba
Videomuzu sonlandıralım artık ya.
Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun.
Abone olsunlar mı baba?
Ne mutlu Türk'üm diyene abone olun arkadaşlar, abone olun.
Like, like atmayı unutmayın.
Like, yorum. Yorum atın, ön plana çıkalım
Evet,
Yorum atın, ön
arkadaşlar.
yoruma, yorum atın arkadaşlar.
plana çıkalım.
Bol bol yorum bekliyorum. Bir zahmet.
Burada ta e,
Beğeni.
Allah'a emanet olun.
evet. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Siz iyi bakın. Görüşmek üzere.